Geldi mi yeryüzüne onun gibi biri? Şecaat ve necdet, cesarette dengi. Tabiat ve kainat zırhtı ona sanki, gördüm ki ona giden sükûna erdi. Bir davaydı onun yüreğine dokunan, olmazdı olmasaydı, olmazdı bulan, korkakların etrafına toplanılmaz her an, kimse de görülmedi, görülmez böyle saran. Ne karanlıktan korktu, ne karaltıdan, bilakis karanlıktakiler korktu ondan. Ay ve güneş altındakilerle sunuldu candan, tereddüdü olsaydı alıp çıkardı kapıdan. Ebu Kubeys'e yürümek kolay değil zor. Dikenlerden hulasa zorlu yokuş yol. Memlekette kim varsa gidip ona sor. Tabi olunacak bir o var, gidip ona ol. Hira şahit, Bedir şahit, Uhud, Hendek ve Huneyn. Yıktıkça yıktı tabuları ol Resulü Sakaleyn. Fatıma'sı omzunda bunu gördü Harameyn. Kınsız kılıcın ucundaydı Seyyidül Kevneyn. Kasva tanır, Burak tanır, masum kalan Aksa tanır. Alim tanır, cahil tanır, Zebur, İncil, Tevrat tanır. Arştakiler, arzdakiler, su altında balık tanır. İsa tabi, Mehdi tabi, ondan korkan Deccal tanır. Ömer der ki, ben görmedim ondan cesur birini. Ali der ki, ben bilmedim ondan başka kimseyi. Şehsuvarlar ona hayran, olmaz onun gibisi. Ben duymadım, okumadım ondan cesur yiğidi. Güldeniyim, bilmem ondan daha cesur birini. Hem merhamet hem şecaat, böyle Hakk'ın Habibi. Mazlum masum, mağdur maruf, ona derdi halini. Kaybolanlar gitse ona, onda bulur kendini. Aleyhisselatu vesselam.